Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl mod yüklenir onu çekeceğiz. Şuradan ilk önce bir mod şey uygulaması yüklüyorsunuz. Şuradan. Sonra benim yüklediğim bu var. Buradan mesela şuradan neye basalım? Dur. Olmuyor. Peke basalım. Peklerde. Buradan istediğimizi seçebiliyoruz. Şöyle mesela. Ben bazılarını yükledim mi? Bazılarını ise yüklemedim. Mesela Tornado yükleyelim.
I just got ambushed by another player.
Reklam çıktı.
They even have less soldiers than me, so I'm just sending in my cavalry.
Reklam çıktı. Kapat şunu. Buradan Minecraft'a kopyala diyorsun. Sonra Minecraft açılıyor. Evet, çok normal bir şey. Buradan yazıyor ki mod yükleniyor. Bekleyelim buradan. Yükleme şey yapmış ve yüklendi. Yüklen, buradan play'e geliyorsunuz. Yeni dünya oluşuyor. Generate. Ben creative yapacağım. Aşağı neden inmiyor? Şuradan nerede? Bu arada My, Mine Tornado. Burada modlardan da e, Mutant Enderman modu yükleyelim. Oradan basalım. Ki çalışabilir mi bilmiyorum. Eğer çalışmazsa o Mutant Enderman modu göstereyim. Yüklensin. Şuradan uzaklaşalım. Şöyle kucağıma. Neredeydi? Biraz daha yukarı.
İndik. Yani otomatik kendi zıplıyor. Buradan nerede? Dur, o nereye geliyordu? Şurada. Dur. Blaze diye bir şey var. Bunu yere koyduğumuzda tornado. Wow. Tornado da vurabiliyorsun. Tornadolar yürüyor. Çok güzel mantık değil mi? Biraz daha koyalım. Bir de bir tane daha mod var şurada. Mutant Enderman modu. Enderman yumurtası nerede? Şu değil mi? Şu mu? Yani. Enderman'ı koyduğunuzda yok, olmadı. Neden çalışmadı mod ya? Neyse arkadaşlar, mod, nasıl mod yüklenir videomuz da böyleydi. Eğer mod tanıtım videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.